Burada maksat büyük resmi görmek.
Görelim bakalım bu büyük resmi Poyraz Bey evladım. Görelim ha?
Görelim. Görelim albayım, görelim de. Ben o resimde yokum albayım. Konuşurlardı albayım, konuşurlardı. Babamın bizi halamın evine bırakıp gitmesinden az evvelki günler. Eniştem her sabah söyleniyor. İstenmeyen çocuk ilan edilmişim. Donlarım, atletlerim ortalıkta yıkanıyor. Bir de yanımda kardeşim. Uyumak istiyorum albayım, uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum ama olmuyor. Konuşulanları duyuyorum. Babam kendi yetmedi. Bir de üstüne çocuklarını getirdi albayım. Çocuğum daha ya. Çocuğum. Duymamam gereken şeyler duyuyorum. Kardeşime sarılıyorum. Bari o duymasın diye kulaktan kulağa oynuyorum. Kulaklarım ağrıyor. Leğenler, paspaslar, mandallar fazlalık değil. Ben fazlalığım albayım, ben fazlalığım. Kardeşim üzülmesin diye ağlamıyorum. Tutuyorum kendimi. Sonra babam gidiyor. Babam öylece gidiyor. Ben geri gelecek zannediyorum. Yaz, kış, bahar geri geliyor. Babam geri gelmiyor albayım. Babam geri gelmiyor. Ya giderken insan hiç değilse bir kez dönüp bakmaz mı? Bakmıyor işte albayım, bakmıyor. Bakmıyor albayım.
Sen hiç çocuk öldün mü albayım? Ben öldüm. Çok canım acıdı be.
Poyraz, aç şu kapıyı. Poyraz. Poyraz, hadi. Babamlar öğrendi polis olduğunu.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Çünkü o kaydı ben gönderdim.
Delirdin mi sen ya, ha? Hadi yürü.
Ayşegül. Ben iyiyim böyle.
Öldürecekler seni diyorum, anlamıyor musun?
Ayşegül. Sen artık benim hayatımda yoksun. Öldürseler ne olacak ki? Ben zaten aldığım her nefeste öleceğim.
Saçma sapan konuşma. Yürü hadi gidiyoruz. Bak. Ne yaparsan yap umurumda değilsin. Bundan sonra beni asla görmeyeceksin. Ama senin ölmeni istemiyorum, anlıyor musun? Sinan için. Sinan için. Hadi.
Ben onu düşündüğüm için bu haldeyim zaten. Artık başka hiç kimseyi düşünmeyeceğim.
Delirtme beni. Yürü hadi gidiyoruz hadi. Poyraz. Poyraz. Poyraz aç şu kapıyı. Poyraz.